Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kasacağız. 3 maç atacağız. Geçelim hızlıca. 3 maç atıp bitecek. Hani bugün oyun fikri bulamadığım için bugün 3 maç atalım dedik. Zaten kısa sürecek. Ya da 5 maç. Bakalım. 700. Ve arkadaşlar, abone ve like atmayı unutmayınız. 163 abonem var. Siz olmasanız biz neredeyiz? Değil de bilmiyorum ya. Bazıları diyor sen bunu geçemez. Neyse. Bizim arkadaş diyor. Bir tane arkadaş var, tamam mı? Arkadaşlar. Sen beni geçemezsin. Kaç kupa tahmin edin? 33 bin. Ben 30 binim. Geçer miyim, geçemez miyim? Gel. Tık. Ne oldu? Uf, çok iyi aldık. Çok iyi. Evet, geçelim. İkinci. Ha, oyun fikrim. Evet, ne yapacağım oğlum? Yarın aşamalı kasacağız. Gizemli olana kadar video çekeceğim. Aşamalı kasalım. Yarın aşamalı video gelecek. Gizemli ne zaman olursa zaten. Elmasa çıkmıştı.
Back on the grind.
Sonra yok. Gümüş, altın. Bir araya altın kastım. Evet. Evet. Gel bakalım. Hadi gel ya. Çok kötüsün ha. Ha, ne oldu? <laughs> Hasbinallah. Neyse ya, birkaç maç atalım. Ölsün. Alırlar mı? Yok. Almadılar. Neyse. Boş verelim onları. Ne kadar iyi gider bunda. Elimi çıtlatalım. Oo, çok iyi. Adımı değiştireceğim arkadaşlar. Öyle kral olunca YouTube kanalım çıkmıyor. Ya adam mısın sen be? Peki, at, at önüne at. Aldın zaten, aldın, aldın, aldınız. Oğlum aldınız zaten. Uf, Bali çok iyi işe yarar ha. Bali ölmesin aferin. Tamam ya, imkanı yok yenme. Mesela. Orada canım kardeşim. Edgar ölme. Edgar ölme. Bali almak lazım ama Bali. Oğlum ya. Aynen, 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 çok berbat. Uf, helal lan. Adam olacak tabii ya. Bir daha o çalıyor. Gel lan. Oğlum çok güçlü ya. Yakın mesafe. He, beni tek bir yakın gene. Yo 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 yo. Uy! Salaklaya bak. Ne biçim? 3 maç değil de ya. 5 maç atalım bugün. Yoksa çok kısa olacak video. Ezan okunuyor şu anda. Keşke ezenden sonra çekseydim video. Neyse. Boş verelim. Ezan hızlıca biter zaten. Uf. Uf. Hadi ultiyi dolduruyorsa kaçabilir. Ya o Dynamike. Dynamike bay ya. Çok sıkıntılı Dynamike. Emojiyi basalım. Oğlum bekleyin lan.
Hadi hadi hadi, canı bir oğlum, canı bir. Lan canı bir. Koymadım mı sizi? Geç. Tık. Uf. Bu kadar canım kardeşim. Yani siz mi? Yo, neyse. Oo, adamlar akıllı. Bir daha gelmedi öyle. He, bizimkiler mal gibi öldü. Siyahlar de bizde. Ya. Uf, nasıl aldım lan ben onu? Aldın kanka. Ulti atacağım mı? Ulti atma ya. Lan lan lan. Aga be. Aga be. Aga be. Neyse. Biz geçelim biz buna ya. Yok oğlum, buna geçmeyelim. Buna geçelim ki bir kaç yapalım? 250 yapalım. Ya da 250 mi yapalım? 3250. Bilmem ne. Tamam, video fikrimi buldum. Tamam tamam. Okey. Okey. Zaten daha bitmedi. <clears throat> Ne yapacaksam artık. Aksiyon. %30. %30 hasar verseydim daha iyi yani. Çok yavaş koşuyor. Çok. Çok. E hocam. Bir şey vermiyorsanız biz ne yapalım yani mi? 7 saniye. Keşke Lili çıksaydı. Lili ile şey yapacaktım ya. Gel bakalım. Oğlum, oğlum hayır. Nasıl lan? Ultiyi bir yapıştırsa söyle zaten. Az kaldı arkadaşlar. Neydi lan bunun adı? Ha, dostun Nita'yı. Boş verim. Evet. Neden bitsin de.
Uf. Çok işime yarayacak bir şey buldum. %30 hız değil oğlum. Tık. Kendi halinde de daha güçlü. Oğlum ya yine kol var gene ya. Canım sıkılıyor. Hop hop, bana gelme, bana gelme, bana gelme. Kanka sıksanız hiçbir şey olur mu? Oo bu ma yedik. Abi abicim. Mal. Allah çarpsın. <laughs> Adam sıkıştı amına. Gel canım kardeşim. Ben senin oyununu biliyorum. Oğlum bu ne yapıyor lan? Sen mi alacaksın? Kaç. Bekliyorum. Dal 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 dal. Ya hayır ya, nasıl ya? Öyle emoji mi vardı ya? İlk defa gördüm emoji. 16 76, tamam. Son maçımız. 54 waffle. İyi. İyi. 54 waffle iyi. Süper. Evet. Bu en iyi. Nasıl altın gelmediyse artık. Oha, uçuyoruz oğlum. Hayır, bana gelme lan. Oo, yakında iyi. İyi ki. Ya ya, git git. Git, Allah belanı versin ya. Beni buldun. Aga abi git. Sen beni buldun. Neyse kupa kasarız. Burada ben taktiğimi de. Evet arkadaşlar. Bu varsa neydi adı? Seyit. Seyit mi ne? Ha, bunu alacaksınız, tamam mı? Belki bazıları bilir. Süper dolumu alacaksınız. Tamam mı? Süper dolumu alacaksınız.
Ne, süper dolum çıkmadıysa bir tane seçin yani. Ama süper dolum çıkarsa onu seçin. Çok iyi oldu ha. Oha vay vay kadın atıyoruz. Tamam. Geldik. Yani keşke süper dolum çıksaydı daha. Oha oğlum, neden oluyor lan? Bayağı iyi. Ya kardeşim, buraya gelir misin? Hayır hayır hayır, bu yer bu yer. Ay oğlum, bu yer, hadi gel. Okey, çok iyi. La gel. Oğlum. Bir takım arkadaşımız lazım, tamam mı? Öyle yapacağız. Yaparsanız çok iyi olur. Ama bizim takım arkadaşlar çok kötü ama. Ha, orada dursun, orada dursun. Oraya atlayacak gene, atlayacak. Hadi aslanım hadi, ben size güveniyorum. Bas bas. Aman gene geçtik. Lan açık bir tamam. Bu kadar da zor olmamamız lazım. Üf üf, hadi ya hadi ya. Bir şey yapamadım. Tamam ya, bunu öldürdükten sonra ben kapatayım. Geleceğim kardeşim, gel. Bak gel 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 artık gel. Neden böyle? Neyse. Evet arkadaşlar. Videomuz sonuna geldi. Yarın bekleyin. Görüşürüz. Bye.